Marinette, fazlasıyla geç kalacaksın.
Hmm, okula gitmek istemiyorum anne. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Hmm.
Evet.
Biraz zamana ihtiyacı var. Biraz çörek yapmaya ne dersin? Hoşuna gideceğinden eminim.
Sonsuza kadar odanda kalamazsın.
Hmm.
Akumalanmış bir kötü ortaya çıkarsa ne yapacaksın?
Mucizemi kime istersen ona verebilirsin Tiki. Asla benim olduğum kadar kötü olamazlar. Hiçbir şeyde başarılı olamadım. Adrian başlamadı bile. Luka yürütemedim. Kara kedi hiç ilerleme kaydedemedim. Acınası bir haldeyim.
Hayır değilsin. Sen harika bir uğur böceğisin.
Ben sadece normal bir hayatı olan normal bir kızım. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Ben zavallıyım.
Ha? Fazla büyütüyorsun Marinette.
Öyle mi? Peki nasıl oldu da sırf aşk yüzünden bana emanet edilen mucizeleri kaybettim? Aşk sadece sorun yaratıyor. Bir daha asla aşık olmayacağım. Aşk zayıflık. Ve bunun için üzülemem. Yoksa akumalanabilirim.
Bu Alya en iyi dostun. O da süper kahraman oldu. Sana neyin iyi geleceğini o bilir.
Eğer onunla konuşursam zayıflığım ona da bulaşır.
Hı?
Hmm. Bipten sonra mesaj bırakın. Bip.
Telefonunu açmıyor.
Ha, bu bana Dupain Cheng'in okula gelmek için benden izin aldığı o eski güzel günleri hatırlattı. <laughs>
Alya, rica etsem ödevi Marinette'e götürür müsün?
Tabii Bayan Müstiyer. Ben e, olmaz şey meşgulüm. Adrian verse?
Hı? Aa.
Adrian, rica etsem ödevi Marinette'e götürür müsün?
Olur elbette.
Hmm.
Kötü hissetmesinin sebebinin kara kedi olduğundan eminim.
Ee, kara kedinin sen olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama Marinette bilmiyor. Bundan haberi yok.
Süper kahramanlar flört ederse böyle olur. Zavallı Marinette kara kediye aşık oldu ve bu yüzden kalbi kırıldı.
Evet, büyük bir hata yaptım.
Doğru.
Hmm. Onu neşelendirmek için elimden geleni yapacağım. Saklan Plagg.
Seni görmek isteyen biri var tatlım.
Alya'ya hasta olduğumu söyle, zayıflığım ona da bulaşacak.
Ben onu uzun zaman önce kaptım Marinette. Yani güvendeyim.
Adrian? Okulda olman gerekiyordu.
Senin de öyle Marinette. Gelebilir miyim?
Tamam.
Pek iyi değil gibisin. Yardım edebilir miyim?
Hmm. Kimse yardım edemez. Beni kimse gerçekten tanımayacak.
Biliyorsun, beni de gerçekten tanıyan çok fazla kişi yok. Beni sadece bir reklam yüzü olarak tanıyorlar. Ama sen ve ben farklı olabiliriz. Sen de istersen birbirimizi gerçekten tanıyabiliriz.
Hayır, birbirlerini gerçekten tanıyamazlar. Ne yapmaya çalışıyor?
Kimse beni sevemez. Ve asla izin vermeyeceğim. Hatta o nazik, tatlı, yakışıklı, cesur ve özverili olsa bile, sen olsan bile.
Eğer bana ne olduğunu anlatırsan seni anlayabileceğimden eminim.
Araya girmemiz gerek.
Yapamayız. Birbirlerinin kimliklerini öğrenmemeliler.
Kimse benim yaşadığım şeyi anlayamaz.
Marinette, bana her şeyi anlatabilirsin. Her şeyden önce her zaman dostun olacağım.
Ben de her şeyden önce... Ben her zaman...
Aha, aha.
Ben... Ben bir...
Aha.
Ben her zaman kaybeden olacağım. Bu yalanla hiçbir şeyi başaramayacağım.
Umurumda değil Marinette. Ben seni olduğun gibi seviyorum.
Ben seni sevmiyorum. Sana hislerim vardı Adrian ama artık yok. Böylesi daha iyi. Bip'ten sonra mesaj bırakın. Bip.
Alya, Marinette'in sesli mesaj yanıtını duydun mu?
Evet ama o öncedendi Zoe.
Önceden mi? Neden önce?
Marinette tam anlamıyla yıkılmadan önce.
Ama Alya ona en iyi doktoru yolladı.
Adrian.
Ve tam da şu anda onu iyileştiriyor.
Vay be! Okula döndüklerinde nihayet bir arada olacaklar.
Mükemmel bir plan.
Ama bundan emin değilsiniz çocuklar.
Bana güven. Bu sefer olacak. Hadi bizimle eğlen.
<laughs>
Sanki bir şeyleri kaçırmışız gibi hissediyorum. Ya sen?
Olabilir.
Sence bir gün bir şansımız daha olur mu?
Hayır.
Baksana Adrian, bazen bir peyniri olgunlaştırmak istediğin zaman şey yapar.
Şimdi değil Plagg. Affedersiniz.
Aşkı yeni keşfetmişken aslında onu çoktan kaybettiğini öğrenen bir gencin çaresizliği. Ah, Adrian. Kara kanatlar kapan.
Küp şekerim, onları aşk ve görevi arasında bir seçim yapmaya zorlamak gerçekten berbat. Belki Usta Fu onları seçmekle hata etti.
Hayır, birbirleri için yaratılmışlar. Onlara güç veren şey aşkları.
Ama o aşkın imkansız kısmı onları yok ediyor ve yıkım hakkında bildiğim birkaç şey var.
Hmm, ne yapabiliriz?
Onları bu imkansız seçimden kurtarmalıyız. Onları bizden kurtarmalıyız.
Sonunda ikisinin hayalleri gerçek olacak.
Biz de onların etrafında temkinli olmak zorunda kalmayacağız.
Birbirlerine hislerini açıklamalarının bu kadar uzun sürdüğüne inanamıyorum.
Tam olarak Adrian okula geldikten iki yüz seksen altı gün sonra. Bu dokuz ay on iki gün yapar.
Ah. Şimdi olmaz.
Aranızda onlarla hiç konuşan oldu mu?
Haber yoksa...
Bu iyi haber.
Hmm.
Tamam. Bağlılık. Adrian'ı ara. Onları rahatsız edeceksin. Sırf Zoe rahat etsin diye.
Arkadaşın arıyor, açmayacak mısın?
Gerçekten hiç konuşasım yok.
Ama endişelenecek.
O zaman iyi olduğumu söyle lütfen Natalie.
Alo?
Hey! Merhaba bayan e, Adrian iyi mi?
Sadece biraz yorgun hissediyor. Bu yüzden eve geldi. Şu an dinleniyor.
Tamam, teşekkür ederim. Dostlarının selamı var.
Marinette'in erkeklerle ilişkisi oldukça umutsuz görünüyor.
Hmm. Hmm. Oğlun pek iyi hissetmiyor.
Biliyorum.
Onun acısından faydalanmaya kalkma.
Ben canavar değilim. Ona moral vermeye geldim. Ben onun babasıyım, öyle değil mi?
Hmm.
Hmm.
Okulda olmadığım için özür dilerim.
Seni azarlamak için gelmedim Adrian. Kalp kırıklığının nasıl bir his olduğunu bilirim. Bağlılık yüzüğüne o kadar düşkün değilsin biliyorum. Ama bir tane taksan baban olarak bu bana daha huzurlu hissettirir. Böylece her zaman bana ulaşabilirsin. Telefonun aksine kaybetme riskin yok. İçinde acını azaltacak uygulamalar bile var.
Bir ile beş arasından ölçerse kalp ağrın kaç puan?
Sağ ol baba.
Hmm.
Bağlılık, lütfen uygulamayı kapat.
Marinette Dupain-Cheng. Uğur böceği mucizesi için şimdiye kadar örnek bir taşıyıcı oldun. Yaratım gücünü her zaman iyilik amacıyla kullandın.
Adrien Agreste. Kara kedi mucizesi için örnek bir taşıyıcı oldun. Yıkım gücünü her zaman iyilik için kullandın. Keşke kendim için de aynını diyebilseydim.
Başarıyla yerine getirdiğin görevin sana yük olmaya ve seni ezmeye başladı. Görevin artık sona erdi.
Ama hükümdar.
Yerine bir başkası geçecek. Artık sevdiklerinden bir şey saklamak zorunda kalmayacaksın. Sonunda kendin olabileceksin.
Bunu yapmana gerek yok Tiki.
Bu artık Adrian'la sevgili olabileceğin anlamına geliyor.
Bu durumda artık Marinette'e tüm o şapşalca hislerini söyleyebilirsin.
Tekrar görüşeceğiz. Değil mi Tiki?
Hı? Seni asla unutmayacağım Marinette.
Beni hiç unutmayacaksın Adrien. <laughs>
Hmm. Adrian'ın üzüntüsü eskisinden de fazla. Bağlılık yüzüğünü takıyor olduğu için çok daha güçlü bir akumalanmış kötüye dönüşebilir. Kalki. Gücün bana ait. Yolculuk Mega Kuma.
Ah.
Neler oluyor? Olumsuz duygularını hissedemiyorum.
Ah. Ah. Hmm. Hmm.
Başvurumu kabul etmediler.
Laura, bunu yapmaman gerekirdi.
Ne güçlü bir olumsuz duygu. Hadi daha yakından bakalım.
Aa!
Beş bağlılığa yüklemeye yetecek kadar çok öfke tek kişide toplanmış. Sevinin kıvamilerim. Beş bağlılık aynı anda birden fazla mucize gücünün aktarılabilmesini sağlayacak. Bu kötünün olağanüstü olacağı ortada.
Ee, sana ev ödevini vermeyi unuttum.
Ee, daha önce ben dediğim şeyi kastetmemiştim. Kötü hissediyordum. Korkunç şeyler söyledim. Çünkü yalnız kalmak istiyordum.
Yani eskiden beni sevdiğini söylediğinde bu doğru değil miydi?
Aa, hayır hayır tabii ki seni... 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 Ben... Aa, ben... Aa!
Sen iyi misin?
Hayır hayır dur bekle. Bunu yapabilirim. Ben... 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 Bunu yapamıyorum. Benim sorunum ne?
Söyleyemiyorsan bunu yapmak zorunda değilsin. Bekle, bir fikrim var. Sana bazı sorular soracağım. Evet için sağ elini kaldır ve hayır için de sol elini.
Marinette.
Beni hiç sevdin mi? Sabah beni sevmediğini söyledin. Eğer bu doğru değilse bu durumda beni hala seviyor musun? Ah!
Hayır bekle. <laughs> Solumla sağımı her zaman karıştırırım. <laughs>
Zamana ihtiyacın varsa... Peki benim için mi?
<laughs> Ödevimi getirdiğin için sağ ol.
Getirdiğim için çok mutluyum.
Ah, Marinette ve Adrien çökmüş durumda.
Ve evdeler.
Kafa kafaya vermeli ve aşıkları kurtarmak için bir plan bulmalıyız. Fikri olan?
Ee...
Tamam, hadi tekrar üstünden geçelim. Basit. Marinette Adrien'i seviyor.
Ve Adrien da Marinette'i seviyor.
E o zaman sorun ne? Yani durum bundan daha kolay olamaz ki.
Kardeşim ya, gerçekten tavsiyene ihtiyacım varken o telefonu asla açmıyorsun.
Telefona bakamadım. Şu an okuldayım.
Evet, anladım. Bu yüzden bununla kendi başıma uğraşmam gerekti.
Aa hayır Nora. Sana daha önce dedim. Harekete geçmeden önce konuşmalısın.
Evet, konuştum. Yani Cookie'nin kardeşlerine birkaç şey söyledim.
Nora, bu şekilde konuşulmaz.
Ve sanırım onları sosyal medyada biraz sıkıştırmış olabilirim. Şimdi sorun şu ki sanırım Cookie'yi biraz kızdırdım.
Aa hayır Nora. Bu tür şeyler yapmamalısın.
Taşıyıcımı buldum Plagg.
Ben de buldum. Aa olamaz. Alya ile birbirine aşıklar. Yine aynı sorunlar var.
Neden plan yapmaya kalkmadan önce onlara fikirlerini sormuyoruz?
Aa, aa, taşıyıcımı buldum.
Aa, bağlılık. Marinette'i ara lütfen.
Bip'ten sonra bir mesaj bırakın. Bip.
Marinette, benim Zoe. Aşkın ne kadar karmaşık olabildiğini biliyorum. Konuşmak istersen evinin önünde olacağım. Hı? Ha? Ha?
Hmm.
Alya, sana ihtiyacım var.
Tiki, Marinette'in başına bir şey mi geldi?
Hayır, o iyi. Adrian'la olan aşk hikayesini yaşayabilmesi için mucizeyi ondan geri aldım.
Aa, Tiki.
Hmm.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Yeni bir taşıyıcı seçmek zorundayım.
Aa.
Sen daha önce başarılı bir taşıyıcı olmuştun. Seninle güvende hissediyorum. Böyle bir sorumluluğu üstlenecek gücü bulacağını düşünüyorum.
Ama Nino konusunda ne yapacağım?
Ona söylememen çok daha iyi olur.
Ben yapabilir miyim bilmiyorum Tiki. Erkek arkadaşımdan bir şey saklamayı sevmiyorum.
Anlıyorum.
Yaparsam Marinette'in Adrian'la bir şansı olacağını düşünüyor musun?
Hı? Hı hı.
O zaman eğer dostum mutlu olacaksa kabul ediyorum.
<laughs>
Tamam, o zaman sanırım gitmeliyim.
Aa, tabii. Aa!
Daha... Aa, affedersin.
Aa, affedersin.
Ah.
Ha? Ha? Sanırım evden önce bir süre daha beklemen gerekecek.
Evet, Uğur Böceği bu kötüyle baş edene kadar bekleyelim.
Uğur böceği ve kara kedi.
Aa.
Ah, hepsine vur. Ah. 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 Ah.
Aha!
Scarabella dönmüş.
Ama kara kedi orada değil.
Her şeyin yoluna gireceğinden eminim.
Hı? Ha? Sen de kimsin?
Sen kimsin?
Ben Kiku'yum.
Şimdilik tanışma faslını atlasak olur mu?
Katılıyorum. Niye şeyi durdurmakla başlamıyoruz? Kipu'yu.
Ah. Ah. Hepsine vur. Ah. Ah. Yolculuk. Ah.
Affedersin.
Sorun değil. Bu yüzden iki kişiyiz. Birbirimize yardım etmek için.
Sağ ol.
Bu imkansız. Onun birlikte çalışan birden çok mucizesi var.
Işınlanabilme, süper yumruk.
Kiku'yu öfkelendirme.
Bir de koruyucu kalkanı.
Bir de koruyucu kalkanı. Başlığını korumak zorunda çünkü okumanın olduğu yer orası.
Katılıyorum.
Ah!
Ha? Ha? Kedikledim. Ha? Ha? Sanki ona bir şey işlemiyor.
Heh, galiba öyle.
Muğla, gücün şimdi bana ait. Aktar. Sevgili Kiku, sana bir de fazladan çoğalma gücü veriyorum ama karşılığında bana rakibinin mucizesini getirmek zorundasın.
Kiku en güçlü oldu. Multiclone. Hı.
Başlığını yok etmek için kalkanı yok etmek zorundayız.
Ama zarar görmez olduğu için sadece tek bir çözüm var.
Kalkanı yok edemiyoruz.
Ona zorla bıraktırmamız gerek.
Şanslı tılsım.
Görünüşe göre şansımız yaver gidecek.
Bu doğru. İşte plan bu.
Aa, olamaz. Çok ürkütücüsün Kipo.
Aha! Kiku'dan korkuyormuş. Tavuk!
İnanabiliyor musun? Bırak onu gitsin. O senin dengin değil Cookie.
Cookie değil, benim Kiku.
Tamam tamam. Şimdi sen ve ben varız. Yani ben ve siz üçünüz.
Kiku bombayı atmak istiyor.
Ha? Ha?
Ah! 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 Mucizeni bana ver Uğur böceği. Ah! Kalkan kalsın. Ah!
Artık kötülük yapamayacaksın Megakuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Aman Cookie, yine aklını kaçırdın.
Ha? Hey hadi ama ben bir şey yapmadım.
Ha ha.
Yaptın mı?
Akumalanmıştın.
Oldukça öfkeliydin de.
Bu onun hatasıydı. Beni küçük düşürdü.
Öyle mi? O zaman bir daha benimle konuşurken saygılı ol.
Evet. Hmm.
Belki iletişim kurarken duygularınızı kontrol etmeyi denemelisiniz.
Hmm. Hmm.
Mucize Scarabella.
Aa, <laughs> affedersin.
Sorun değil. Diğer Uğur Böceği ve Kara Kedi'ye ne oldu bilmiyorum. Ama bu yeni kahramanlar da muhteşem, öyle değil mi?
Yani güvende miyiz?
Evet, tehlike geçti.
Ah, o zaman eve dönebilirsin.
Evet, ama yarın okulda görüşeceğiz.
Ha? Evet.